SelamınAleyküm gençler, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Survival serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda bugün hiç kimse yok. Tek başıma çekiyorum. Hemen yatayım, gece olmuş. Bu videoyu arkadaşlar tek başıma çekiyorum ve arkadaşlarım birazcık kızabilir yani. Niye tek başına oynuyorsun? Biz gelişmiyoruz diyebilirler. Zaten diyecekler yani. Ve arkadaşlar ben video dışı böyle bir alan hazırladım. Şöyle buradan hiçbir yaratık falan gelemeyecek buralara. Ben burayı falan böyle bayağı bir geliştireceğim falan işte. Büyüteceğim ve ben bu alanları, bu taştan kaplanan alanların her tarafını satın alacağım. En fazla 10 diamond, üstüne 32 tane de, yani diyelim 64 tane demir veririm. Ve buraya ben hep tüm çöplerimi atıyorum ve hep siliniyor. Burası benim çöp alanım. Şu kumları da atalım. Ve arkadaşlar ben video dışı bunu game mode'dan yaptım tabii. Yani game mode'dan yapamazlık yapamam yani. Bu kesin daha konuşamam. Yani mesela arkadaşlar bakın. Diyelim madene falan indim. Evime birisi geliyor. Butona bastığı an böyle olacak ve yavaş yavaş ölecek, yani dünya sonuna ışınlanacak. Böyle bir şey hazırladım ve oyun birazcık kastı. Evet, tamamdır. Yani bu benim envanterimde kalsın. Burada arkadaşlar bir tane komut bloğu. Abi bu yeni güncellemede arkadaşlar tüm eşyalar yok oluyor farkındaysanız. Şurada bir tane komut bloğu var. Ama açılmadığı için survival modda gösteremiyorum. Şimdi ben buraları daha fazla genişleteceğim falan. Şurada video dışı hazırladığım bir sürü bloklar var. Bunları alalım. Tamam. Şunu silelim hemen. Hadi tamam, silindi. Girsin nedense biraz da. Yani video dışı ben birazcık maden yapmıştım. Şunları toplayalım. Şöyle atalım. Şimdi şurada birazcık benim ganimetim falan vardı. Burada yetmiştim biraz da. Şunları hemen toplayalım. Burada değil. Aa, nereye gitti lan bunlar? Şey, 3 tane lapis, 7 tane redstone, 10 tane stone. Tamamdır. Şu stone'ları hemen şey yapalım. Şöyle 8 tane çıktı. Tamamdır, yeter. Bu arada ben bunu yanlışlıkla tıklamıştım. Buraya gelmiş. Orada kalsın artık, biraz tıklamam. Şimdi başka yerlere falan gidecek. En iyisi orada kalsın. Abi kulak düştü yine ya. Şu kulaklıkla arkadaşlar sorun var. Hep düşüp duruyor. Şimdi şuraları merdivenle falan kaplayacağım. Daha sonra oralar kolay işler. Şurayı şöyle kapatalım. Şöyle.
Şöyle yapacağım arkadaşlar ben şu alan tam olarak. Hop. Evet, böyle olsun burası. Şu kısma da şey yapıyorum. Büyü şey yapacağım ben. Büyücü olacağım. Oraya da artık büyü standını falan koyacağız o kısımlar. Şöyle hop, tamamdır. Bu kısımdan biz de çıkamayacağız. Orası full kapalı olacak artık. Ben bu kısımları bu arada video dışı yaptım falan işte. Tamamdır. Aslında böyle daha güzel olacak yani. Kendi alanım. Daha sonra da genişletirim falan. Hatta şimdi bile bu bayağı bir küçük alan yani. Buralar bana yetmeyecek. Şu zombiyi şu okla hemen indirelim. O ok geri sekti lan. Belki ya biz ne 1384 level olmuşuz ya. Ben bu arada arkadaşlar, hatta arkadaşlar şimdi ya da bir dahaki bölümde arkadaşlar End'e gideceğiz. Biz End'e gitmiştik. Ama siz görmemiştiniz. Videoyu kaydetmemiş şu an. Tekrardan gideceğiz. Bende birazcık şey vardı. O Ender neydi onun adı ya? Ender gözü vardı arkadaşlar. Oraya gideceğiz. Bir dahaki videoda gideriz yani. Ve sizle de birlikte yani oraya gitmiş olacağız ve tekrardan Elytra'yı alacağız sizlerle birlikte. Bu arada benim Elytram bu arada kayboldu. O yüzden tekrardan gidip Elytra'yı alabiliriz. Şöyle şuraları hemen yapalım. Durun, bir yanlış yaptım. Şöyle yapacağım. Şurayı da şöyle, yok, doğru yapmışım. Şöyle. Buradan oraya atlayabilirler aslında da olsun. Kalsın böyle artık. Bu arada arkadaşlar burada iki tane fener yaptım ben video dışı. Bir tane daha şey kestim. Wither buz kestim. Şöyle yapacağız bunları.
Bu yan kısımları arkadaşlar güzel yapacağım yani şöyle şöyle. Güzel dursun. Hatta şöyle bir kat daha çıkalım. Böyle durabilir. Yanlışlıkla koydum ama iyi yine de böyle de. Aynen. Şunu şuradan kıralım. Şuraları da yine aynı şekilde öyle kaplayalım arkadaşlar. Belki iyi ki ilk başta ben evimi yapmışım ve en kenarı yapmıştım. Yani konuşamadım yine ya. Yani ortalara falan yapsaydım kesinlikle böyle bir şey büyütemezdim. Yani Melih'in evinin olduğu yere yapsaydım böyle büyük yer yapamazdım. Böyle yapmam iyi olmuş evime. <clears throat> Şöyle. Tamamdır. Ve arkadaşlar ne diyecek? Dur. Ya tam derken unuttum ya, nasıl kafaysa bu. Şimdi arkadaşlar şu yine çöplerimizi buraya atalım. Burası benim artık çöplüğüm falan oldu. Şöyle şu kısımları kapatsam mı acaba ya? Kapatmayacağım ya da. Şu kısımları şöyle falan full birleştirelim bizim evleri. Ve böyle büyük alandan böyle şey yapalım. Birleştirelim. Bence o zaman daha iyi olacak gibi. Ben şuradan hemen merdiven basamağı yapayım. Ama bakın yani şu kısım bayağı güzel olmadı mı? Şu şekilde böyle. Şuraları küçük olması birazcık kötü. Şuraları şöyle büyütelim. Aşağıda ne oldu ya? Sanki bir yaratık spamlandı gibime geldi ama spamlanmamış. Evet arkadaşlar şurayı da böyle yaptık mı bayağı iyi oldu. Hatta şunu şöyle düz çıkalım. Tamamdır. Böyle daha iyi oldu. Tamam, şunu yanlış yere koydum.
Şöyle şöyle. Böyle, tamamdır diye. Şimdi şuradan şu envanterden yapılıyor muydu bu? Yok, böyle yapılmıyormuş. Şu an crafting table'da hemen onu craftlayalım arkadaşlar. Şu şekilde sanırım. Hop, tamamdır. Hepsiyle yapacağım. Kaç tane çıkıyor? 40 tane. İyi, güzel. Şimdi şuraları şöyle. Yanlış koydum. Tamamdır. Şimdi şöyle mi koyalım acaba? Tamamdır, evet, böyle kalsın buralar. Şöyle yapalım. Yani koyamadım ya. Hep bu arkadaşlar yamuk gidiyor, yanı kötü oluyor. Direkt böyle koyulsalar bayağı iyi olacak. Baksanıza. O yetmedi sanırım. Böyle kalsın şimdilik. Daha sonra yaparız. Ya baksanıza yani iyi oldu bence şu kısımlar falan. Böyle tamamdır. Bu video arkadaşlar o kadar uzun olmasın bence. Böyle kısa bir şekilde keselim bu videoyu. Daha fazla arkadaşlar Survival serisinin gelmiş. Ana. Abi Creeper var. Abi burada cam yokmuş. Abi içeride iki tane Creeper spawnlanmış. Kapat da burada. Abi. Durun be. Bu arada arkadaşlar bunu da söylemeyi unutmayın. Ben buraya video dışı böyle bir alan yaptım. Bunları daha sonra çıkaracağım. Buraya arkadaşlar böyle hayvanları falan dizdim. Bu arada bunu sakın söylemeyin. Çık. Sen gelme. Çık. Çık hemen çık. Niye? Özürlü müsün kardeşim? Şu... Sen gelme. Sen çık lan artık. Tamamdır, artık bu senin hazın sonun. Şurayı hemen yine kapatalım. Şununla. Şuraya da böyle yaptım arkadaşlar. Bunlar böyle uzaklaşmasın diye. Burada bu arada benim eşeğim. Eşek mi o? İsmi. Şuradan hemen çıkalım.
Evet arkadaşlar, artık yavaş yavaş videoyu sonlandıralım. Daha fazla Survival serisinin gelmiş olursanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.